Arkadaşlar hepinize merhaba. 96. dönem sınavını atlattık. Hayırlısıyla kazandınız umut ediyorum. Kazanan arkadaşlarım bu süreçten sonra ne yapmalıyız hocam diye sürekli mesajla, linklere yorum yaparak, YouTube sayfama yorum yaparak soruyorlar. Ne yapmalıyız? Ben de bu konuda kısa bir video çekmek istedim. Bakın, özel güvenlik sınavını kazananların yapması gerekenler yıl 2022 tabii ki. Özel güvenlik sınavı kazananlar öncelikle sertifikalarını almalı, kimlik kartlarını çıkartmak için gereken evrakları hazırlayarak başvuru yapmalı ve son olarak kimlik kartlarını alarak özel sektöre ya da kamuya ait kurumlara giderek iş başvurusu yapmalıdırlar. Peki bu süreç nasıl ilerleyecek? Yapılacak işlemler sırasıyla arkadaşlar, öncelikle kazandığınızı öğrendiğiniz kursunuzla iletişime geçin. İlk yapmanız gereken kurs aldığınız eğitim kurumunuzla iletişime geçin. Özel güvenlik sertifikası sınavından sonra kaç günde alınır? İlk olarak sınavı kazandığınız hakkında gittiğiniz kursa bilgi verin ve belgelerinizi hazırlamalarını rica edin. İlk kez özel güvenlik görevlisi olacakların, yani temel eğitimden, yani yenileme değil temel eğitim sınavı kazananların sertifikaları sınavdan 2 hafta sonra çıkmaktadır. Yenileme sertifikası alacakların bilgileri ise sınav bitiminden 3 hafta sonra hazır olmaktadır. Sertifika kuruma geldiği an özel güvenlik görevlisi adayına mesajla ya da telefon yoluyla ulaşılır. Sertifikanızı alın ve kimlik için gereken belgeleri hazırlayın. Kursun hazırlayacağı belgelerin yanı sıra sizin de hazırlamanız gereken belgeler var. Sertifikanızı alırken kursunuzdaki yetkili sekreter ya da kursunuzdaki yetkili size kimlik için hangi belgelerin istendiğini tek tek söyleyecektir. Bu belgeleri en kısa sürede tamamlamaya çalışın arkadaşlar. Özel güvenlik görevlisi kimliği için randevu alın. Özel güvenlik sertifikasını aldıktan sonra yapılacaklar. Listenin başında randevu. Öncelikle randevu almanız gerekiyor. Özellikle büyük şehirde kimlik kartı almak için özel güvenlik şubeden randevu almanız gerekiyor. Bu nedenle bulunduğunuz şehrin online e-randevu sistemine girerek müsait olduğunuz bir gün için randevu alın. Bazen randevu almak için çok fazla beklemeniz gerekebilir. Yaşadığınız ilin büyüklüğüne göre yoğunluklar çok fazla olabilir. Bu nedenle sisteme düzenli aralıklarla girerek boş tarihleri kontrol etmeniz gerekiyor ve buna göre de randevu almanız gerekiyor.
Randevu gününe bağlı bulunduğunuz özel güvenlik şubeye gidin. Randevularınızı özel güvenlik şubeden alacaksınız biliyorsunuz. Online olarak özel güvenlik şubeden randevu aldınız ve randevu günü geldi. Bağlı bulunduğunuz özel güvenlik şubeye gidin İl Emniyet Müdürlüğü'nde. Kurstan sertifikanızı ve evraklarınızı alarak randevu gününde Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü'ne teslim edin. Polis bölgesinde yaşayanlar ilçe emniyet müdürlüklerine, jandarma bölgesinde yaşayanlar ise jandarma komutanlıklarına belgelerini teslim edebilirler. Bu aşamadan sonra güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması işlemleri başlatılacaktır. Hakkınızdaki soruşturmalar olumlu sonuçlanırsa kimlik kartı alma hakkı kazanırsınız. Bu kart başvuru sırasında belirttiğiniz adrese bir hafta 10 gün içinde ulaştırılacaktır. Kimlik kartı yenilemek için sınava girenler belgelerini mutlaka Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü'ne teslim etmelidir. Aksi halde kimliklerinin yenilenmesi mümkün değildir. Güvenlik sertifikası nereye verilir? Hazırlanan belgeler Özel Güvenlik Şube Müdürlüğü'ne bizzat gidilerek elden teslim edilir. Jandarma bölgesinde yaşıyorsanız müracaatlar İl Jandarma Komutanlığı'na yapılır. Özel güvenlik kartı olanların yeniden özel güvenlik kimlik vergi harcı ödemesi gerekmez. Vergi harcı yalnızca temel eğitimden sonra bir kez alınır. Güvenlik sertifikası ile işe girilir mi? Güvenlik sertifikasını bankalarda, hastanelerde ya da özel kurumlarda çalışmak için kullanamazsınız. Bu belge tek başına yeterli değildir. Gittiğiniz kurs size iş bulma konusunda da garanti vermez. Güvenlik nasıl iş bulur peki? Güvenlik görevlisi olarak çalışabilmek için internet üzerinden yayınlanan iş ilanlarına bakabilirsiniz. Bunun yanı sıra tanıdıklarınıza ya da arkadaşlarınız yoluyla güvenlik görevlisi arayan firmalarla iletişime geçebilirsiniz. Kursu bitirip özel güvenlik kartınızı aldıktan sonra, yani kartınız elinize geçtikten sonra kısa bir sürede iş bulabilirsiniz. Çünkü bu alandaki ihtiyaç gerçekten çok fazla arkadaşlar.